Dejavu oldu. Dejavu oldu. 2000 gibi. Burada gene yaptım ya. Ne adam.
Bugün sabahleyin hain bir saldırıya uğradım. Sağlığım, sıhhatim şu an iyi. Allah'a şükürler olsun ki Allah kızıma bağışladı beni. Daha önce tehdit aldığımı basın yoluyla siz değerli arkadaşlarla paylaşmıştık. Bunlardan bir tanesi bugün gerçekleşti fiili olarak. Kuşadası Belediyesi yönetimi olarak bizler şantaja, tehdite, rant ve çıkarlara karşı geleceğiz. Bundan sonra da devamlı böyle olacak. Böyle organize kötülüklere geçit vermeyeceğiz. Kuşadası için yine hiç durmadan başkanımızın öncülüğünde devamlı güzel şeyler gerçekleştirerek bunlara cevabımızı vereceğiz. Şu an olay adli soruşturması devam ediyor. Açıklamam bu kadar.
Oğuzhan Turan'a yapılan bu çirkin saldırıyı Cumhuriyet Halk Partisi Kuşadası İlçe Örgütü olarak esefle kınıyoruz. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler özenle, özveriyle vatandaşına hizmet yapmak için Türkiye'nin bütün yerinde çalışmalarına devam etmektedir. Ama maalesef bu çalışmalar birinin huzurunu bozmakta, rahatını bozmakta ve bu nedenle de her geçen gün Cumhuriyet Halk Partili belediyelere olan baskılar, algı operasyonları devam etmektedir. Bugün yaşadığımız bu hain saldırı da bu yapılan algı operasyonlarından, saldırılardan bir tanesidir. İnşallah son olur. Temennimiz bu yönde. Ben tekrar belediye başkan yardımcımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin hiçbir zaman ranta geçit vermediğini, vermeyeceğini buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum. Tekrar geçmiş olsun başkan. Sağ olun. Teşekkür ederim.